Tanju Bey, Aşçılar Festivali'ndeyiz. Siz de çok önemli bir kitap yazdınız. Mengen'de aşçılık geleneği. Zaten Türkiye'de aşçılıktan söz edildiğinde akla ilk gelen şehir Mengen. Siz bu kitabı yazmaya nasıl karar verdiniz?
Ben çocukluğumdan beri biraz kalemle haşır neşirim ve etrafımızda kardeşim de dahil herkes aşçı. Ben biraz sosyolojiyle ilgiliyim, toplumla ilgili olduğum için bu kentimizde de hem aşçıların Mengen'e etkisi hem de aşçıların diğer şehirlere etkisi üzerinden hep düşünüp taşınıp konuşuruz. Buraya bu aşçılık üzerinden bir kültürel katkı söz konusu ama bir de göçler nedeniyle Mengen'de bazen bazı eksiklerimiz söz konusu olabilir. Bunların hepsine kafa yorarken bu kitabı Osmanlı arşivlerini araştırıp sonra Cumhuriyetimizin başlangıcında Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün aşçısı Mengenli, yine sonraki değerli liderlerin aşçıları hep Mengenli, onların kente katkıları, mekanlara katkıları. Çünkü mekan dediğimiz şey aslında orada kültürün yaşatılması, insanların gelip orada bir belki bir edebiyat muhiti oluşturması ya da bir sosyal muhit oluşturması için çok önemli. Ankara'da oluşan o yeni mekanlarda Mengenli aşçıların neler yaptığı. İstanbul'da Osmanlı sonunda mesela saraydan ayrılıp saray kapandıktan sonra orada kente katkı yapmış aşçıların hikayeleri söz konusu. Onları çok değerli gördük. Çünkü o tarih halen devam ediyor. Onların torunları yine bunu mutlulukla taşımaya devam ediyorlar. Ben de Osmanlı sonu ve Ankara'nın, İstanbul'un, Osmanlı'nın son dönemleri ve Ankara Cumhuriyet tarihinin başlangıcına değinerek bu eseri oluşturdum.
Yani bir yerde aşçılık alanında yakın tarih kitabı diyebiliriz bunun için.
Aynen öyle. Yakın tarih kitabı diyebiliriz. Mengen aşçılığı anlamında o şekilde söyleyebiliriz.
Peki çok merak ederim. Evet doğru, Mengenli aşçılar Türkiye'nin aşçılık geleneğine çok büyük katkıları olmuş. Fakat Türkiye'nin Mengen dışının diyelim ki ya da Mengen dışında aşçılık yapan aşçılarımızın Mengen'e katkıları nasıl, ne olmuş acaba?
Şimdi bu konuda aslında çok yapılması gerekenler var. Neden diye soracak olursanız biz okullulaşma biliyorsunuz Mengen'de başladı. Lisesi burada başladı. İlk dönemlerinde genelde Mengenli öğrencilerimiz vardı. Daha sonra sınav sistemiyle birlikte, bu da çok güzel bir şey. Okulumuza gelenlerin hepsi birçoğu dışarı şehirlerden olabildi. Bu da aslında Mengen için bence bir şey değil, bir zenginlik olarak görülmesi gerekiyor ve onların bu Mengen'de aldıkları eğitimden sonra Mengen'e daha çok gelip gitmeleri, festivallere katılmalarının daha çok sağlanması gerekiyor. Bu festivaller aracılığıyla ya da başka etkinlikler aracılığıyla aşçılık kampı var örneğin, Mezunlar Derneği'nin düzenlediği. Onun da çok görülmesini tavsiye ederim. O çok sosyal bir girişim ve gönüllü aşçılar, Mengen'den yetişmiş aşçıların gönüllü 1-2 haftalık tüm Türkiye'den gelen gastronomi fakültelerinden gelen öğrencilerin katılımıyla gerçekleşiyor. Bu şekilde paylaşımların artması gerekiyor. Çünkü biz burada beklentimiz hem burada Türkiye gastronomisini daha çok yansıtabilmek, Çünkü bu insanlar Türkiye'ye çok faydası oluyor, çok katkısı oluyor. Yurt dışında çok fazla yerlerde çalışıyorlar. Onların sosyal etkinliklerle daha fazla gelmesi bizim de en büyük temennimiz. Bir de meşgul işler, çok yoğun iş aşçılık. Hani kolay değil. Daha fazla sosyal yapılanmayla, daha fazla altyapı oluşturarak onların katılımı gerçekten önemli. Sizin dediğiniz çok doğru.
Peki şöyle bir şey soracağım. Siz sanıyorum kendi imkanlarınızla hazırladınız bu kitabı. Peki Mengen Belediyesi, Mengen Kaymakamlığı, tabii ki aşçılık alanındaki diğer kurumlarımız, buradaki kurumlarımız, bu kurumlardan nasıl bir yardım alabildiniz?
Açıkçası ben çocukluğumdan beri Mengen'in içindeyim. Gerek belediye ile gerek kaymakamlıkla zaman zaman temasımız oluyor. Ancak ben bunu kendi çalışmalarım çerçevesinde gerçekleştirdim ve arşiv belgeleri, fotoğraflar yeteri kadar gördükten sonra da ben bu girişimi yaptım. Çünkü ve yeterli gördüm. Çünkü hani kaynaklar elimizde, şey elimizde. Tabii bu genişletilebilir. Ben hatta bir de bir başlangıç olsun, daha sonra da başkaları tarafından geliştirilsin şeklinde düşündüm. Çünkü bu güncelle ilgili mesela bir başka arkadaşımızın hazırlamış olduğu başka kitap, röportajlar şeklinde güncel aşçılar üzerinden yapılan da var. Bunların çoğalması bir kere her alanda, mesela gastronomiyle ilgili yazın dünyada işte Fransa'da 19. yüzyılın sonlarında başladığı için biraz orada daha fazla tanıtımı yapılmış. Yani yazmak, çizmek çok önemli. Bunun kaynak oluşturulması çok önemli. Bu kültürün devamı anlamında çok önemli. O yüzden mesela şöyle arşiv belge, mesela bu yazılmış 1930'larda bu alfabeyle yazılmış bir tatlı tarifi. Bunu koyduk mesela, başkaları saraydaki arşivler var. Fotoğraflar var. Bu fotoğraf da 1940'larda Mengen Çarşısı'ndan bir fotoğraf. Hani o anıların yaşatılması, o anılara uygun aslında çarşının belki tekrar düzenlenmesi, buna benzer gelenek paylaşımların gerçekleşmesi çok önemli. Bizim en büyük eksiğimiz göçten dolayı sosyal etkileşimin burada biraz azalması, özellikle kışın falan. Ama onun dışında benim çok olumlu gördüğüm bir şey de mesela Mengenli aşçıların, ben kardeşim de aşçı olduğu için çok iyi biliyorum. Çok güzel bir dayanışmaları var. Bu şey anlamda değil. Yani işi az bilenin de devam etmesi anlamı gibi değil.
Liyakata dayalı.
Liyakata dayalı, birbirleriyle sürekli temas halinde olmaları. Çünkü şu anda iletişim de çok mümkün. İşte İngiltere'deki bir Mengenli aşçıyla ya da bir aşçıyla ben hiç ayırmam. Türkiye'nin her yerindeki aşçılar. Ben buraya keşke herkesin daha çok gelmesi. Adanalı, Karslı, Edirneli. Birkaç yıl önce burada 66 ilin standı açılmıştı. O çok güzeldi. Pandemiden önce 66 ilin özel yemekleri yapıldı. Herkesin gelmesi ama buranın da bir gerçekten, çünkü çok ciddi bir emek var saraydan bu yana. Onun daha çok yaşatılması anlamında da hep birlikte bir dayanışma ihtiyacı var. Ben o çocukların, o aşçıların, büyüklerin, küçüklerin o dayanışması benim bu kitabı yapmamda da bir şey, motivasyon oldu yani.
Peki son sorum şu olacak. Bu kitaptan sonra yine aşçılıkla ilgili herhangi bir çalışmanız var mı ya da olacak mı?
Şu anda planladığım şu anda yok. Şu anda yok ama bu gibi çalışmaların kıymeti bu gibi sohbetlerde de arttığı müddetçe olacaktır inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.